Antep'ten sipariş verdim. Koli geldi. Allah'ını seveyim şöyle. Arkadaşlar, koronalı günler var ya, mecburen dışarı çıkamayık. Dedik ki ne, bir sipariş verek dedik. Mal Antep'ten geldi. Yavaş kendini açak şeyle. He, bu arada söyleyeyim. Antep'ten nereden verdim siparişi onu da söyleyeyim ki şimdi yanlış anlaşılmasın. Gaziantep'ten.com değil bir şey var arkadaşlar, site. Oraya sipariş verdim. Malum dışarı çıkamayık. Dedim arkadaşlar hem şeyde var, Trendyol'da var bildiğim kadarıyla ama kendi sitelerinden söylerseniz daha hesaplı kimi. Şey edin yani. Tabii haliyle ufak tefek. Normalde ben bu aylarda şey etmeliyim yani Antep'ten bu ufak tefek şeylerimizi almalıyım. Gidip toptan almam lazım. Almadım dedim ki yani Gaziantep'ten.com bunların şeyde de Instagram'da hesapları var. Gantep'ten diye çıkıyor. Ben ufak tefek bir sipariş verdim. Yalan iyi olmasın. Şunu şeyle yıkayayım da hacı. Aa şuradan açayım ya. Aa şuradan açayım yani. Şuradan da yıkayayım. Of. Tamam, mal tam kendi oldu. Şimdi bak abi. Eldiveni de taktım. İyi ki takmışım. Kolinin boyaları falan çıkıyor. Tabi malum koronavirüs de var. Ondan sonra şunu şeyle çekeyim ya. Aa şuradan şeyle. Şimdi ben sipariş verdim. Neler sipariş verdim bileyim sen yalnız tahmin edeyim ki makarna gelmiş. Şunu şeyle buraya gel. He, memleketin makarnası. Ondan sonra hariçten hediye bunlar herhalde. Ne ettiniz yorum, ihya ettiniz bizi ya. Allah Allah. Güzel fasulye gelmiş. Çekirdek fasulye. Kuru fasulye gelmiş. Çok güzel. Pilavlık bulgur vermişler. Lan, sağ olun he, babanıza atanıza rahmet. Güzel olmuş ya. Paketi falan da güzel. Bunları bir açayım yavaş ben ya. Yavaş. He. Kendiler poşetlerine koymuşlar he. Çok güzel. Mal tam kendi. Hem şey bu geri dönüşümlü bunlar. Geri dönüşümlü. Şimdi şunlara tek tek bakacak yani. Şunu yola. Abo geldi geldi. Abo sese bak sese. Hele. Amma güzel olmuş ya. Hele dur ben şunu şeyle diyeyim ya. <laughs> İyi oldu ya bu. Hanım geldi. Balcanımız biberimiz geldi. <coughs> <coughs> Ama balcan biber acıymış. <coughs> Ama biber acıymış yorum. Bununla bir eşkili dolma yapılır. Of. Eşkili dolmayı yapar yani. Şunu da şeyle koyalım usta. Şurada söylediğim sumak geldi. <coughs> Abo biber yeni acıymış ha. Antep'ten.com. Biber yeni acıymış. Sumağım geldi. Sumağı ben niye seveyim arkadaşlar biliyor musunuz? Kebabı yaptığın yerde sumaklı soğan yapılır ya. Şeyle soğanı güzel güzel şeyle şeyle. Şeyle bak. Şeyle doğrayacağın kendini. Ondan sonra içine sumağı atacaksın. Azıcık böyle öfele. Bir parça mahdeniz çekeceksin içine. Sağ olsunlar. Bizim siparişimiz doğru geldi. Sumak da ne oldu biliyor musunuz? Hani bu şeye koronavirüse falan iyi geliyor diyorlar. Bilmeyeyim deneyecek. Gerçi biz çok yiyik de. Gene de dikkatli olmak lazım. Evet. Evet abi. Bu benim olmazsa olmazım. Herkes oturur çay içer abi. Ne yapayım? Herkes oturur çay içer. Ben zahter içerim. Antepli adam zahter içer. Derya şeye faydası var vücuda. Yani bu kekik gillerden bir şey. Şeyle yakın göster de. Gördünüz mü bilmiyorum, belki odaklandı mı? <coughs> Ama bu biber yeni acı. Bunu demlemesini de söyleyeyim size. Çok basit. Çay süzgecine bir tutam koyun. Üstünden biraz ılık su geçirin. Bir 5 dakika falan beklesin. Ondan sonra çay süzgecini bardağın üstüne oturttur. Sıcak suyu çay süzgecinin içinden geçir. Altına zaten böyle sapsarı zahter. İster şekerli ister şekersiz iç. Azıcık da limon sıkarsan zahter bir nerede deva. Bak yemeklerden sonra ben içeyim bunu. Şey oluyor. Adını sen söyle. Hazmı kolay oluyor yani. Hazmı kolay oluyor. Evet. Şimdi hem sırayla çek bunu. Hakikaten söyleyeyim sana. Biber mal geldi tam. Of. Biber geldi. Bunların da tarifini veririm ben size. Evet. He, yemeklerin olmazsa olmazı geldi. Ha. Usta yaprak biber derler Antep'te. Pul biberimiz bizim. Yaprak biber derler. Çok güzel. Şimdi bunu da söyleyeyim hem size. Normalde bunu yemeklere atın. Ya bu ev yapımı. Buna ben güvenmesem söylemem. Bak başka bir yerden söylesem, başka çarşıdan alsam derim ki ya içinde başka karışıklık bir şey mi olur filan diye. Katıngı derik biz ona. Katıngılı mı olur, karışıklık mı olur diye çekinirim. Daha evvel de ben tecrübe ettim bu Gaziantep'ten.com'u. Buradan sipariş geldi bana. Ben verdim sipariş. Bunu yemeklere koyarken böyle hani yüzüne yağ geçirirsin ya.
Bir kepçenin içine koyuyorsun böyle pul biberi. Naneli ise azıcık da nane ilave ediyorsun. Yağı kızdırıyorsun böyle tam yanmayacak seviye geliyor. Şunu da tencere olarak farz et. Kepçenin içine yağı böyle bir döküyorsun. Kepçenin içine fış edip yemeğin içine dökülüyor böyle. 10 numara bir lezzet olur. Direkt yağın içine atarsanız yağın ısısını hesap etmeyip yakabilirsiniz yani. Harika bir rengi var. Harika bir... Şimdi tadıcım bundan da ağzım yanar. Esas da şundan, şu sumak eşkisinden ben tadayım mı ne diyeyim ya. Bu var ya. Abo değil olmadı. Dur. Elimiz tamam sağa sola vurduk. Elimizi niye söylemiyorsunuz? Neyse abi kaşık getirirler bize. Hele hele. Evet, koçbaşı nohut da gelmiş. Bunu söylediydim ben, nohutsuz yemek olmaz. Her yerden nohut almam. İlla Antep'ten getirtirim. İlla Antep'ten olmalı. Evet, buradan asistanım bana bir tane şey verdi. Çay kaşığı verdi. Yanlışlıkla pul biberi de yedik ha. Abo. Ağzımız yanar. Şuradan sumaktan. Sumaktan şeyle. Aa, renge bakayım usta. Renge bakayım. Aman Allah tövbe. Bu harika bir şey. Şeyle. Oh. Bu nasıl eşki eşki. Aman yarabbim tövbe. Bunu dolmalara koy. Sumak eşkisini. Öf. Ağzımın içinden halle ben akıyor. Sanki sulandı. Öf. Pul bibere bak. Pul biberin özelliğine bak. İpek gibi. Bak bak bak. Atarım ağzıma da şimdi bundan. Yok hele. Bunu yemekte yerim. Koçbaşı nohut geldi. Biz bu nohutu ne diyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Islayık suya. Antep hanımları bilirler, kadınları. Islayık hem suya. Bunu nohutsuz yemeğimiz hemen hemen yok gibi. Isladıktan sonra haşlayık. Küçük küçük poşetlere koyup birer yemeklik. Buzdolabına difrize atayık hem çıkardık. Mal kaynamış da zaten hemen. Bu yemeğin içine geçsin. Yakıttan şeyimiz olur. Adını sen söyle. Söylediklerimizi açacağım yavaş yavaş. Aman Allah. Ama ne güzel paketlemişler diyorum. Ya Allah, elinize sağlık. Sabunumuz da gel. Kızım sabunun geldi. Sabunun geldi bak. Bak bak. Jeste bak. İçine şey de koymuşlar. Dezenfektanımızı da koymuşlar. Bunlar ikram. Bunlar ikram yani. Dezenfektanımızı da koymuşlar. Bunu şeyle koyak. Ondan sonra şuraya.
Bak görüyor musun kızım? Doğal sabun bunlar. Doğal sabun. Direkt zeytinyağından yapılmış doğal sabunlar. İçinde katıngı yok. Bunun da aynı bahsettiğim gibi. Şuraya koyak kendini. Çok güzel. Acayip bir şey. Evet, dediğim gibi siparişler. Evet. Şimdi bizim hanım sen de asistanlık yakan küçük bir parça ekmek getir bize. Bir dilim. Nanemiz de vardı ya Antep'ten Gaziantep.com'dan aldığımız nanemiz de var. Hatta ona şey deyik biz, gelin nanesi deyik yani. Gelin nanesi deyik. Salçam geldi hem salçam. Bak salçam geldi. Biber salçam geldi. Aman Allah tövbe. Üren şöyle dursun şu. Paketin güzelliğine bak. Bak. Tam bir ev kadınlarının hazırladığı, konserve hazırladığı gibi evine salçası ayarlandığı gibi. Arkadaşlar bu güneşin A vitaminini, D vitaminini aldığı, güneşte kurumuş biber salçası. Bunu ev hanımlarına yaptırıyorlar. Ben anladım onu. Neden Antep'ten.com, Gaziantep'ten.com'a söylediğimi de bir özelliği bu. Ev kadınlarına yaptırıyorlar. Evde oturan kadınlara sosyal yardım gibi bir şey oluyor. Onlara yaptırıyorlar, biberini çektiriyorlar. Halden alıp götürüyorlar, biberini çektiriyorlar. Evde çekili, damlarda, sinilerin içinde çekneşi suyu biber salçası haline geliyor. Salça haline geliyor. Harika bir şey. Ben daha önce denedim. Beni bilirsiniz arkadaşlar, bu temetöz salçasıymış. Demek ki öbüründe şeyde. Oo, Antep'e gittim geldim şimdi. Oo, küçükken annem böyle yazla şey sererdi sinilerin içine. Domates salçası, biber salçası. Aa şeyle. Arkadaşlar bu da, bunu da gör. Gelin nanesi derik biz buna. Bak içinde hiç çer çöp yok. Gördünüz mü naneyi? Bak bunu şöyle kaşıkla oynadığım yerde koku var ya, şeye bile gelir ha. Yanınıza bile gelir. Arkadaşlar. He, bizim hanım getirdi sağ olsun ekmeği. Ne ettin yavrum? Küçük küçük dilimlemişsin ya. Evet şöyle sırayla gidelim. Salçamız da güzel oldu. Çek kızım. Kızım kameramanım ben böyle. Arkadaşlar. Aa şuraya lan. Buradan da. Vay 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 vay. Gaziantep'ten.com. Ne ettin yavrum? İha ettiniz bizi ya. Bak siparişimiz geldi mal. Aa şuradanmış kapağı heyecanla tersten açtım. Evet, vay biber salçam çıktı. Biber salçam çıktı. En sevdiğim. Şimdi bunu açacağım. Sizle beraber az bir şey deneyeceğim onu. Biber salçam çıktı. Vay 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 vay. Bu söylediğimiz şey ya kızım. Organik bu. Dur hele bu neydi lan? Ben şey söylediydim. Nar pekmez o mu acaba?
Bu da mı sürpriz lan? Herhalde bu da sürpriz diyorum. Dur. Bu da sürpriz. Gaziantep'ten .com beni ihya ettin he. Yani bu senin verdiğin sipariş bana kızım. Ele dur, nasıl açılıyor bu? He, abo, he ben söyledim. Sana söylediydim ya kızım. Vücudunda hani kan eksikliği falan var dedin. İşte bekmez bu bekmez. Antep pekmezi. Of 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 of. Dur bunun tadına da bak. Önce ne dek biliyor musun? Bak şeyle bir şey de gel. Şunu da şeyle ters çevirek ya. Önce şeyle dek. Önce ağzımızı eşkittik. Bir daha eşkidek. Sonra acı yiyek. Üstüne bir kaşık da bundan yiyek. Bak arkadaş işte bu. İşte bu benim vazgeçilmezim. Tamamen organik. Hanım söylediydim ya sen. Salatalarımın vazgeçilmezi. Canını sevdiğim. Bu da şeyle arkadaşlar, bu nar ekşisi. Biz Antep'te buna nar pekmezi diye söyleriz. Nar ekşisi değiller. Ama bu şeyleri unutun yani dışarıdan aldığınız nar eşkilerini unutun. Nar ekşisi diye aldıklarınız. Onlar nar ekşisi değil arkadaşlar. Onlar ne biliyor musunuz? Onlar nar konsantresi, nar suyu. Yani içinde glikoz var. Şekeri eridiler, yakıyorlar, karamelize ediyorlar. Basıyorlar içine nar esansını. Ondan sonra asa nar pekmezi diye satıyorlar. Hemen bunu da açıyorum. Çünkü çok bu benim en sevdiğim çocukluğumu unutamadığım lezzetlerinden. Çünkü babam, kulağı çınlasın, herkes tanıyor artık YouTube'da babamı. Babam Oğuzeli'ne gidip geldi hekimi bundan getirirdi. Ama böyle değil ha. Böyle bir çotura yani bir bidon getirirdi. Çünkü çok sever, çok girik biz. Hatta şöyle ki ben bunu arkadaşlar en sevdiğim salatalarda çok severim fakat bak içindeki pütür pütür şeyi görüyor musunuz? Gerçek nar zerrecikleri, gerçek nar zerrecikleri geliyor. Bunun zaten böyle bir şekerimsi ya da glikozdan da yapıyorlar. Onun şekerimsi böyle baklava şerbeti gibi görüyorsanız onlar nar ekşisi falan değil. Bunun adı nar pekmezi. Yemin ederim. Yani şaka değil. Ben beğenmediğim şeyi söylemem. Gaziantep'ten.com beni duyuyorsan Tuğba Hanım, Abdurrahman Bey. Yani harika, bunu Oğuzeli'nden falan mı alıyorsanız bilmeyeyim de Oğuzeli'nin narı çok meşhur çünkü Antep'te. Süper bir şey. Bu da çok meşakkatli bir şey. 100 kilodan filan işte ne kadar çıkıyor? 1,5 litre mi çıkıyor? Öyle bir şey çıkıyor galiba. Şunu özellikle tavsiye edeyim. Yani hepsi tamam da şu benim fenomenim. Bu benim fenomenim arkadaşlar. Nar ekşisi, nar pekmezi benim fenomenim.
Bunu böyle şişeyi kafaya dikip bile içebilirim yani. Şu pekmezimiz şurada dursun. Şimdi geçen bana takipçimin biri sordu. Ya sen bu salçayı falan nasıl yapayım? Yani salçayı nasıl tüketeyim? Salçayı biz sadece yemeklerde yemeyiz. Hani dışarılı insanlar var ya, sokaktan gelir çocuk, çocuksundur oynarsın. Annen gelirse her şeyi yapar. Ekmeğin üstüne sarella sürer. Ne bileyim işte tereyağı sürer bilmem ne. Biz Anteplilerde de öyle bir şey yok. Biz Antep'te sokaktan geldik, acıktık. Annemiz ne yapar hem biliyor musunuz? Biber salçasını alır şeyle. Hop gidiyor daha. Bak ne diyeyim. Düşse kırılsaydı bunun aynısını geri isterdim yorum sizden. Gaziantep'ten.com. Evet, biber salçamız. Aman Allah tövbe. Aman Allah tövbe. Ben tövbe demiyorum. Başka bir şey demeyeyim. Aylardan Temmuz. Ağustos'a dönüyor. Annem biber salçasını koymuş. Karıştırıyor. Karıştırdığı da ben de 7 yaşında filanım belki. Mis gibi koku geliyor karıştırdığı yerde. Sokaktan geleyim. Anne karnım acıktı. Evet abi. Bir parça elimizin altını topladık şeyle. Şu ambalajlardan kurtulduk. Şimdi size şu bahsettiğim gibi evvel ağzımızı acıtak. Ondan sonra tatlılandırırız. He. Biber salçası bu. Of canını sevdiğim şeyle var ya. Kokladan yerde of mis gibi kokusu geliyor. Bunu biber salçasını yemeyi söyleyeyim size. Bahsettiğim gibi arkadaşlar herkesin annesi sadelle çalardı. Benim anneciğim kulağı çinlesin. Biber salçasını çocuksun sokakta oynar gelirsin. Acıkırsın anne karnım acıktı. Hemen biber salçasını çarşı ekmeğinin tırnaklı ekmeğin üstüne sürer. Böyle nane koyun. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar size. Lavaş ekmeği tırnaklı ekmeği şeyle salçayı sürün güzelce. Üstüne nane atın. İçine istediğiniz yeşilliği de koyun. Dürüm edin. Efsane olur. Şimdi tadına bakın şunun. Gözünü kapattın şimdi Allah. Evdesin. Yazlıkta annen Temmuz, Ağustos böyle hava sıcak. Annen salça çıkardı. Salçayı karıştırıyor şeyle. Mis gibi bir koku geliyor. Allah. Harika bir şey. Biber salçası. Aman Allah tövbe. Aman Allah tövbe. Arkadaşlar. Evet. Dedim ya bunu kızım için söyledim Antep'te. Bende de biraz kansızlık var. Kızımda da kan eksikliği çıktı. Antep pekmezi. Bu da güneşte çıkarılan da var. Arkadaşlar güneşte çıkarılanın içine de şire toprağı atarlar. Şire toprağı böyle şeyli olur, küleklerde olur. Küçük şeyler ölbelerde olur.
O böyle daha açık pembemsi. Bu da gene güneşte çıkarılan ama bakayım şuna. Bak bak, kan kırmızısı. Kan kırmızısı resmen. Aa şöyle şöyle hele hele hele. Şeyin rengine bak. Üzüm pekmezi hem Antep bağlarından yetişmiş. Oo, bak şimdi. Bak. Oh. Bir daha daldıracağım da. Ayıp olur şimdi. Aynı şeyi kapatmak, daldırmak olmaz. O iyi değil. Birebir dört dörtlük geldi. Ambalajlamalar harika. Hiçbirinde zayiat yok. Hatta çok teşekkür ederim. Benim siparişlerimin dışında bana hediye de göndermişiz birkaç. Böyle şeyden zaten söylediydik de öbür kuru bakliyattan, makarnadan filan. Zaten şu kurulukla kapatacağım. Gaziantep'ten.com kuruluk için bu dolmaları nar ekşisiyle böyle harika etli dolma, zeytinyağlı dolma yapacağım. Yerken de bütün takipçilerimi umsuluk edeceğim inşallah. Nasıl söyleyeyim? Şu finali şundan bitirek ya. Bu benim çok sevdiğim. Nar pekmezimizle bitirek Gaziantep'ten.com. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, benim kefil olduğum bir internet sayfası. Sipariş verebilirsiniz. Şikayetiniz olursa bana yazın. Ben gerekeni söylerim. Sağ olsunlar. Kırmazlar beni, severler. Çünkü daha önce çok alışveriş yaptım. Koronalı günlerde hepinize sağlıklar dilerim arkadaşlar. Alamadığınız bir şey olursa gaziantep'ten.com'dan verin siparişi. Çatır çatır yiyin, milleti kıskandırın arkadaşlar. Tatlı günlerimiz olsun, acı günlerimiz olsun ama tatlı günlerimiz de olsun. Hepinize sevgiler, selamlar. Siz size mukat olun. Ayhan Ekmen İkiçirtikhanek. Oraya şöyle acı beğenin, yorum yazın, tıklan, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seveyim. Allah'a emanet olun. Yeri benim.